Evet sevgili arkadaşlar, mutfak önlükleri hakkında hassasımdır. Aslında mutfaklara önlüksüz girmedim şimdiye kadar. Bu benim okulumdaki ve Türkiye'yi gezerken birçok yerde, birçok ülkeye gitti geldi sevgili arkadaşlar. Kullandığım önlük hala tertemiz, pırıl pırıl. Evet, bu da benim şapkam sevgili arkadaşlar. Basit bir önlük. Şimdi sevgili arkadaşlar, bana hep arı dedikleri için Singapur'dan çok sevdiğim birisi önlük getirdi. Şimdi şöyle söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Ben böyle süslü şeyleri sevmiyorum ama çok kullanışlı, sizlerle paylaşmak istedim. Birkaç kez taktım ama şimdi artık bunları bizim ancak gelinlerimiz mutfaklarda süslü olarak gençler kullanabilir. Şimdi sevgili arkadaşlar, şöyle iki taraflı önlük aslında kolay. Baştan aşağı geçiriliyor. Görüyorsunuz, çok basit. Değil mi? Evet, basit bir şey. Şöyle göstereyim. Çok da şık. Evet arkadaşlar, şöyle. Bakınız, ön tarafında yani kuşak var arka tarafı bağlamak için. Bu da sevgili arkadaşlar içten, evet, önde pot yapmasın diye daha ince kuşak yapmışlar. Şunu da göstereyim sevgili arkadaşlar. Kolay. Evet. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Üstten aşağı hemen kafanızdan aşağı geçiriyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Tabii bu uzun süredir kapalı kaldığı için. Evet sevgili arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İşte bu. Evet. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şuradan başınızdan aşağı geçirdiğinizde önlüğünüz zor değil, giyilmiş oluyor. Arzu ederseniz değişik renklerden yapabilirsiniz. Tasarım için gösteriyorum. Hoşçakalınız.